Anne ne diyorsun?
Ha beni bekle, sakın kıpırdama. Olduğun yerden kıpırdama.
Anne babamı falan çağıracaksan bak hiç gerek yok. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte aslında şu son zamanda LGS'ye bir hafta kala aldığım kararı açıklayacağım. Bu karardan daha henüz ailemin de haberi yok. Birazdan anneme de söyleyeceğim. Ve videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu kesinlikle bir kışkırtma veyahut da bir şaka videosu değildir. Sizlere karşı da annemlere karşı da. Onu başta söylemek istedim arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bugün belki de bilmiyorsunuzdur. Bugün 30 Mayıs Pazar ve haftaya pazar benim LGS'm var. Sözde LGS'm var arkadaşlar. Ama ben son dakika bir karar değişikliği aldım ve LGS'ye girmeyeceğim. Neden girmeyeceksin Tuana? Neden? Ne oldu son dakika falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar LGS'ye girmeyeceğim çünkü kendimi hazır hissetmiyorum. Yani evet test kitaplarımdan yapıyorum tabii ki de ama ben yeterince deneme yaptığımı falan da düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi şu an bu kararı şu masada plan hazırlarken aldım. Çünkü hani denemem kalmadı gerçekten. Ve son dakika nasıl alacağım, nasıl yapacağım yani gerçekten çok kararsız kaldım. O yüzden böyle bir karar aldım. Çünkü denemelerde kendimi görebiliyorum. Hani LGS'ye girsem LGS'de bir deneme olduğu için ortalama şu kadar çıkar, şu kadar çıkar diye kendimizi görebiliyoruz. Fakat test kitaplarında böyle bir şey olmuyor. Kontrol ediyorsunuz. Ha 20 soruda 2 yanlışım var ama deneme havasında gibi olmuyor test kitabından da. Aslında kararımın nedeni de tam olarak bu yüzden arkadaşlar. Şimdi annemi çağıracağım ve kararımı ona da söyleyeceğim. Bakalım onun tepkisi ne olacak. Anne! Anne!
Ne oldu?
Bir bakar mısın?
Neredesin?
Mutfakta.
Tuana mutfakta ne yapıyorsun? Ders çalışmıyor muydun şu anda sen? Mutfakta ne işin var?
Anne ben plan hazırlıyordum da.
Plan mı? İyi. Hadi bir hafta kaldı bakalım. Hayırlısı inşallah.
Anne bir hafta kaldı değil mi LGS'ye?
Tabii bugün pazar anneciğim. Yarın da pazartesi.
Ama benim LGS'm bir hafta kalmadı.
Neden? Bir hafta var.
Hayır.
Niye?
Ben girmeyeceğim LGS'ye.
Nereye girmeyeceksin? Salak salak konuşma Tuana.
Anne ciddiyim.
Sen saçmalama, ne demek LGS'ye girmeyeceksin ya?
Anne ciddiyim, LGS'ye girmiyorum.
LGS'ye paşa paşa giriyorsun tatlım.
Hayır, LGS'ye girmiyorum.
Öyle bir, ha neden böyle bir karar aldın?
Girmiyorum LGS.
Çalıştın.
Ama yeterli olduğunu düşünmüyorum ve denemelerde artık kendimi göremiyorum.
Denemen yok mu evde hiç?
Yok.
Hiç mi kalmadı?
Hayır.
Test kitapların?
Test kitaplarım var ama dediğim gibi test kitapları
Çözmediğin test kitapların duruyor. Onların sorularını çöz.
ama deneme gibi olmuyor.
Ben girmiyorum anne.
Ha, deneme yok diye mi girmiyorsun şu anda?
Girmiyorum deneme.
Saçmalama Tuana.
Hayır, LGS girmiyorum.
Yani denemen olsa LGS'ye girecek misin yani sonra? Saçmalığa bak.
Anne zaten şu saatten sonra zaten hafta sonu çıkma yasağı var. Kırtasiyeye falan da gidemezsin. İnternetten sipariş etsen bir haftaya anca gelecek. Zaten bulamazsın.
Tuanacığım, tek neden bu mu?
Tek neden bu.
Ciddi misin?
Ha.
Tamam, beni bir bekle.
Anne ne diyorsun?
Ha, beni bir bekle, sakın kıpırdama. Olduğun yerden kıpırdama.
Anne babamı falan çağıracaksan bak hiç gerek yok.
Bak, bir iki dakika bekle beni. Kıpırdanma olduğun yerden.
Ne olacak hakkında hiçbir bilgim yok.
Dur bakalım sen. Kötü gün için sakladığım bir şeyler vardı.
Anne sen?
<laughs> Ya
Anne.
ben boş bırakır mıyım zannediyorsun bu işleri?
Anne niye?
Niye? Al bakalım. Ne bunlar?
Arkadaşlar bu ne? Bunu neden şu an veriyorsun?
Hepsini al bir hafta deli divane çöz. Bunun içinde neler var biliyor musun? Yani bir sürü bir sürü deneme.
Açacağım.
Önce hepsine bir bak. Bir bak.
Bir dakika, ilk önce açmam lazım.
İçinde neler var bir bak hepsine. Ve bu denemelerin hepsini zehir gibi çalış, çöz. Ondan sonra haftaya pazar şu sınava gir. Ne dersin?
Yani şu an şok oldum. Sen bana niye bunları son dakika verdin ve bunları ne zaman aldın?
Neden? Bak ben sana neden son dakika verdim? Aslında çok uzun süre olmadı. Geçen hafta içi istedim. Cuma günü geldi aslında. Cuma gününden beri sana vereceğim ama senin şöyle bir boşluğunu bekliyordum. Son 7 gün tam gaza bas diye bunları beklettim. Ve bence bunları çözüp girersen inanıyorum ki bu sınav olacak.
Şok oldum şu anda çünkü böyle bir şey beklemiyordum yani.
Kuzum ya ben seni boşta bırakır mıyım?
Hiç beklemiyordum.
Ben farkındaydım bak.
Açıp sizlere bunları göstermek istiyorum.
Neyin farkındaydım biliyor musun? Geçen hafta sen evde habire kıvranıyordun. Gördüm bunu. Odanda kitaplığın başına geçmişsin. Ona mı baksam, buna mı baksam, bunu mu çözsem ama bir sıkıntım vardı, hissettim.
Ne yapayım?
Sonra kitaplığına bir baktım sen okula gidince. Ya dedim bunun sıkıntısı ne acaba? Ne yapmaya çalışıyor? Baktım ki deneme yok.
Evet, yoktu.
Sıfır. Aynen sıfır.
Okulda oluyoruz.
Sadece bir paket deneme almışsın. O denemenin içine baktım. Hepsini çözmüşsün. Başka da denemen kalmamış. Ya dedim bu çocuğun hazır denemesi yokken al sana.
Ah, kolum.
Al sana bir sürü deneme. Al incele, bak, planla.
Şimdi bunları göstereyim mi?
Ben kaçıyorum, sen bak.
Arkadaşlar bu arada sanırım bunların hepsi video çözümlü. Evet, şu an önümde 4 tane deneme kitapçığı var. Biri bu şekilde oksijen, bu 5 denemeli sanırım. Evet, bu 5 tane. 5 tane mi? Bir dakika bakayım. Bunda kaç tane deneme var? Evet, bunda 5 tane deneme var ve konuları sanırım karışık arkadaşlar.
Dur ya, dayanamadım. Fikrinden vazgeçtin mi?
Ne fikrimden?
Ya kitapları görünce biraz canlandın mı? Kendine güvenin geldi mi?
Yani.
Çünkü soru çözümlü diyorsun. Çözemediğin soruları da görmüş olacaksın.
Evet, hepsi video çözümlü.
Yani aynen video çözümlü biliyorsun ne demek olduğunu zaten. Bu kitapları şakır şakır soruları çözüp çözemediklerini de incelersen ve birçok deneme, bu denemelerin hepsini yaparsan bu sınava hazır olursun.
Arkadaşlar bunda 2 tane ilk konulardan var ve son 3 denemesi de, yani son 3 denemesi de full karışık konulardan.
Fikrinden vazgeçtin mi? Kendine güvenin biraz geldi mi? Hadi bakalım.
Bilemiyorum falan.
Tuana, Tuana, istediğin denemeydi değil mi benden?
<laughs> Evet.
Denemelerim olursa düşünebilirim demiştin. Al sana 7 günde, 7 günde bir plan kur.
İşte düşünebilirim.
7 günde şu kitapları yala yut. Ne dersin?
Kesin bir şey demiyorum ama düşünebilirim dedim. Arkadaşlar burada toplam kaç tane deneme var? Bir dakika. Oksijende 5 tane deneme var. Yanıtta 6 tane deneme var. Bu paraf yayınlarında 5 deneme var ve burada bir tane elit karması var. Bunda büyük ihtimalle bütün yayınlar böyle bütün yayınlardan değişik değişik. Bu arada bunların da konuları sanırım arkadaşlar önlerinde yazıyor. Evet, bütün hepsinin konu içerikleri önünde yazıyor Elit Karma'da. Ve bu Elit Karma'da dikkatimi çeken bir şey daha şu oldu arkadaşlar. Burada bir tane grafik var ve burada grafikte kendinizi görebiliyorsunuz. Yani her denemeye göre artan başarınızı falan oraya çizebiliyorsunuz. Anneme hissettirmedim ama bence bu denemeleri yaparsam ben LGS'ye daha hazır girebilirim. Ben bunu çok beğendim. Bu biraz benim 2020 LGS'yi 2000 teşekkür ederim anneciğim.
Tuana bir teşekkür hak ettim ama. Bir teşekkürü hak ettim. Bana teşekkür etmedin anne olarak.
Ben 2020 ve 2019 LGS'yi çözmüştüm ve bu gerçekten hani dışı olsun, içindeki sorular olsun onların tarzına çok benziyor. Sonra biraz şuna bakalım. Bakın bu da yanıt yayınlarının bu şekilde bir altılı denemesi. Bunda da büyük ihtimalle bir dakika, bunların konuları karışık mı? Evet. Bunların konuları karışık yani 6 tane birinci üniteden son üniteye kadar var, içeriyor. Yani bunu böyle son dakika tam çözmelik denemeler. Burada oksijen yayınlarının var. Oksijen yayınlarınınkini de çok beğendim. Neden? İlk tane konu sıralamalı var. Tamam, okey ama son 3 denemesi full genel. Yani birinci konudan yine son konuya kadar hepsini içeriyor. Ve bunun da soruları yine hani LGS'ye benzer türdendi. 2020 LGS'ye çok benziyor. Yanıt yayınlarının da öyleydi. Sonra burada elit karması var. Bunda hani her şey var. Her şey. Bütün yayınlar resmen var. Ve hani bilip bilmediğiniz tüm yayınlar var. Yanıt da var.
Strateji de var, alan da var, rehber de var, konum da var, hani paraf yayınları da var. Her şey var. Ve bunların önünde kendinizi değerlendirme tablosu var. Mesela matematikten hangi konuları içerdiği yazıyor. Fenden hangi konuları içerdiği yazıyor. Kaç doğru, kaç yanlış, kaç net yaptığınız yazıyor. Ya da mesela cebirselden bir soruyu yanlış mı yaptınız, doğru mu yaptınız? Bunların hepsini burada bu grafikle ölçebiliyorsunuz. Ve bence bu da çok güzel. Şunu da şöyle göstereyim sizlere. Ve bu kitapların daha daha güzel olan yanları da şu. Gerçekten bütün videolar, bütün soruları video çözümlü. Bu arada bunda da analiz tablosu varmış Oksijen'de de. Yanıtta var mı? Yanıtta full karışık. Bence son zamanlarda bu denemeler çözülürse eğer, hani gerçekten burada toplam şu an kaç deneme var? Şöyle göstereyim sizlere. 5, 16, 16, 12 daha 28 tane deneme var. Ve bizim şu anda mesela günde bunlardan 3 tane çözülse gerçekten günde bu mesela bir günde şu, şu ve şundan bir tane çözülse LGS bu kadar zor olmayabilir bizim için haftaya. Artık gerçekten 3 aydan nasıl bir anda haftaya geçtik ben bile aklım almıyor yani. Ama denemelere bayıldım ve bunların hepsini çözmeye çalışacağım. Anneciğim buradan sana tekrar çok teşekkür ederim. Ezan okunuyor. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.